Redstone'dan kapı falan yaparız ha.
Evet, başlattım videoyu.
Yiğit gerçekten çekiyor musun?
Evet, çekiyorum abi. Kanal var yani böyle kırk abonelik.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Abi başladı, bayağı oldu hala. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Ben niye buna kazmıyorum? Abi var ya, diamond çıkar, çıkmazsa çok pis küfür ederim. Sonu umudum.
Ha, ben seni
Diamond!
al.
Ne yapıyorsun lan?
Kömürü kazmaya çalışıyorum.
Neyse, ben buradan devam ediyorum.
Aa, şey redstone.
Kenan, senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne?
Senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne?
Madenin kapısında git bana iki tane taş kazma yap.
Ne?
İki tane taş kazma var. Yap.
Odunun yok mu?
Ee, bakayım. yirmi tane falan var işlenmiş. otuz tane de işlenmemiş var. Bu bölüm kısa bitecek. Çünkü... Ha tamam, kardeşimle konuştum şu an. Şu dakika, şu saniyesi. Lapis lazuli buldum.
Bekle.
Çok fantezik şeyler Kenan.
Yiğit al taş kazmaları.
Taş kazma.
Attım.
Taş kazmam var.
Bende iki tane demir pickaxe var.
Pickaxe Kenan'ın tabiriyle. Yaz deftere bir daha, çiz defteri kitabı. Sarı çizmeli mi? Kenan!
Yiğit bir şey vereceğim, alır mısın?
Ne vereceksin ona bağlı.
Lapis lazuli.
Abi al ya. Aşkın rengi mavidir. Dershanede bir kız bana öyle demişti. Gözlerim de mavi renk. Bu da mı tesadüf?
Evet.
Tesadüf. Kenan! Pipili Kenan. Kardeşim yanımda izliyor. Abi Kenan böyle. Bu ne? Oynanıyor mu bununla? <laughs> Aa, Kenan. Kutel yanımda. Aa! Aa!
<laughs> Sana, sana tuzak olsun diye yapmıştım.
Aa! La la la. Abi.
Diamond!
No. Ya abi ya.
Bir de mutlu oldum ya. Kenan sen ne biçim insansın? Pardon insan dedim.
Yiğit, bir tane taşım var mı?
Özür dilerim arkadaşlar.
Ay bir tane demirim var mı?
Yok vallahi yok. Ama altın var.
Altından altından sanki şey yapabiliyor.
Şey yapılıyor altından zaten. Var bende bir tane altın şey. Ama çok yapınca paslanıyor. Bir tane kalmış. Bu da benim pro hareketim. Kenan bunu bilmiyor. Die motherfucker. Kenan'dan tuzaklar. Bakayım kaç dakika olmuş. Desti Giore dört dakika. yirmi altı geçe otuz geçe değil de hmm, aslında otuz geçe bitirebilirim. Ya bitirmeyeyim değil mi arkadaşlar ya? Tabii ki bitirmeyeyim. Desti Giore. Kenan bence bir şey diyeyim mi? Benden gizli bir şeyler buldu ve adam redstone.
Redstone vurdum, buldum tamam mı? Redstone buldum abi.
Zeyn bir kere Müslüman. Öyle bir şey diyorlar. Gerizekalı Kenan, tuzak yapmışsın da altına diamond var.
Yemin et.
Bak üstüne çıkarsan biliyorsun görürsün. Kenan Kenan bak bak görmüyor musun abi? Kenan bak. Kenan.
Kenan orada.
Kenan. Şu da herhalde yeni sürümle gelen bug'lardan biri. Bir bak abi bak. Ya bir bak. Ya bir bak. Bak. Gel abi alttan <laughs> yazıyor ya. Abi adamın ne biçim fantezileri var. Ha nah gelmiyor. Mal Kenan. Şimdi sensin o yüzden. Gerizekalı Kenan. Seni ses... Aa Iron. Bole. Desti Giore. <laughs> Köfte. Al adam. Köfte. Aa! Kenan sesi geliyor.
Ya abi Kenan köfte mi yiyeceğim? Dur dur. He. Tipini sikeyim. Orospu. Orospu. Tataş. Acaba bununla bunu birleştirsem olur mu? Babayı. Kaç dakika olmuş? Yani bitmesin diye bakayım. yedi dakika. Ah! Fuck! Ben diyor ya. Toprak buldum. Toprağım. O bizim bilgisayar ses kutar. Kardeşim konuşuyor arkadaşlar. Aa! Diamond arar Kenan. Ya Kenan, cocutacağım şimdi seni. <laughs> Ya Kenan. Ya Kenan sesin geliyor. Kenan arkadan. Ya yemek attı herif ya. Ya Kenan! Ya Kenan sesin geliyor, duydum. Diye bir kız gülmesi. Kenan köfteyle vuran pezevenk. Bundan sonra. Pezevenki de geçtim. Kötü kelime. Daha kötü bir kelime. Aa, aa. Kenan sen kötü kelimesin. Bekle dakikaya bağım. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar. Kenan'ın gerizekalılıkları devam ediyor. Aha böyle mal, redstone ve fandiklerin redstone'lar. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. Kenan arkamda. Kaç. Aa bitir.